Merhaba MedyaTava TV izleyicileri. Gündemde savaş var ve savaş para piyasalarını nasıl etkileyecek? Bugün bunu konuşacağız. Hemen arkasından ikinci torba yasadan acaba müjdeli haberler söylenildiği gibi gelecek mi? Bunları da öğreneceğiz. Konuğumuz değerli ekonomist Profesör Doktor Sefer Şener. Hoş geldiniz Sefer Bey.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum İlke Hanım.
Çok teşekkür ederim. Maalesef savaş gündemimiz ve bu savaş para piyasalarını nasıl etkileyecek? Ekonomist olarak size yöneltmek istedim bu soruyu.
Şimdi tabii İlke Hanım çok savaşın durumuna bağlı bundan sonraki süreçte. Yani ne kadar sürecek, ne kadar şiddetlenecek ya da ne kadar farklı kesimler bu savaşta devreye girecek, bunları göz önüne almak lazım. Ancak gördüğümüz kadarıyla hem küresel çapta uluslararası piyasalar hem de Türkiye'de iç piyasalar bunu yavaş yavaş fiyatlamaya başladı aslında. Tabii jeopolitik olarak bir risk görüldüğü anda ilk etapta emtia fiyatları üzerinde çok ciddi bir artışlar yaşanır.
Evet.
Dikkat ederseniz tabii bu bölge hassas bir bölge. Yani özellikle petrol üretiminin olduğu, işte bundan sonraki aşamada hani işin içerisinde diğer ülkelerde, diğer Arap ülkeleri, İran vesaire katılacak mı vesaire, bu kısmı çok önemli ama bu bölge yoğun olarak petrol üretiminin, enerji hatlarının olduğu bir bölge ve tabii kış aylarına da giriyoruz Kuzey Yarımküre'de, özellikle enerjinin çok yoğun olarak gündeme geleceği bir dönemden geçiyoruz. İşte onun etkilerini yavaş yavaş aslında sabah itibariyle görmeye başladık. Şöyle söyleyelim, işte ham petrolde yaklaşık %4-4,5 oranında bir artış yaşandı. Yani son bir haftadır biliyorsunuz 8 doların üzerinde bir düşüş yaşanmıştı. Yani 97-98 dolarlara çıkan petrol ilk etapta 90 dolarlara, arkasından da 80-82 dolarlara kadar gerilemişti. Fakat sabah itibariyle gördüğümüz kadarıyla %4 ila 4,5'luk bir artış var. Daha bu piyasaların açıldığı ilk günü bu şekilde. Gene aynı şekilde risk görüldüğü anda küresel piyasalarda altın fiyatlarında da bir kıpırdanma görüyoruz. Ama orada biraz sınırlı kaldı. Yani %1,5 civarında altının onsunda bir artış oldu ki bu hep beklediğimiz şeydir aslında. Yani böyle jeopolitik olarak risklerin olduğu, savaşların vesaire olduğu dönemlerde öncelikle bu stratejik ürünler, gıda, enerji gibi ürünler bu şekilde yukarı yönlü hareket edebilir. Fakat diğer taraftan özellikle Amerika'dan gelen veriler, Amerika'daki enflasyon beklentileri, arkasından tahvil fiyatlarının geldiği aşama bir taraftan da doları da güçlendiriyor aslında dikkat ederseniz. Yani bu tür olağanüstü zamanlarda, savaş gibi işte çok daha büyük afetlerin yaşandığı dönemlerde Özellikle hem emtia piyasalarında bir hareketlilik hem de arkasından dolar endeksinde bir hareketlilik görülebilir. Yani bunu biz aslında dolar endeksindeki o hareketliliği de yaklaşık olarak işte %1'e yakın oranda da dolarda da bir değer artışı gözüküyor anladığımız kadarıyla. Şimdi tabii bu devam edecek mi? Bu dünyaya nasıl yansıyacak? Küresel çapta ekonomilere nasıl yansıyacak? Bunun tamamıyla savaşın devam edip etmemesine bağlı bir unsur. Eğer savaş genişlerse gene aynı şekilde hem Avrupa için hem Türkiye için özellikle göç konusu çok ciddi bir sıkıntı. Yani tekrardan bu bölgelerde kargaşa oluşması demek, eğer İran'ı da bunun içerisine katarlarsa, katılırsa çok büyük risk demek. Bu da küresel çapta krizleri beraberinde getiriyor aslında bakıldığında. Yani pandemi döneminde zaten ülkeler çok ciddi sorunlar yaşadı, tedarik sorunları yaşadı, ham madde fiyatlarında, enerji fiyatlarında, gıda fiyatlarında çok ciddi artışlar yaşandı. Şimdi yeniden bu bölgede ortaya çıkabilecek kargaşa, yeniden bu bölgedeki insanların, işte bu kargaşadan etkilenen insanların sağa sola işte dağılmaları vesaire, bunlar ekonomileri çok derinden etkileyecek unsurlar. Ancak umut ediyorum ki tabii aklı selim hakim olur. Bu badireli olay daha fazla büyümeden yatıştırılır inşallah diye düşünüyorum. Çünkü eğer dediğimiz gibi bu çevreyi etkileyecek boyuta ulaşırsa öncelikle enerji fiyatları üzerinde bir baskı oluşturacaktır bu. Arkasından da göç kanalıyla ve insani trajedilerle birlikte ekonomi üzerinde çok ciddi bir sorun oluşturacaktır. Tam da dikkat ederseniz Türkiye bir enerji hub'ı olma konusunda, bir enerji merkezi olma konusunda enerjide fiyatın belirlendiği bir noktadayken bütün bunlar gerçekleştiğinde tabii sadece Türkiye için düşünmeyeceğiz biz bunları. Avrupa için de aynı şey söz konusu. Yani zaten tabii ki
Tabii global düzeyde aslında etkilenecek bir durum söz konusu.
kesinlikle haklısınız İlke Hanım. Zaten hani tedarik sorunları vardı, pandemi vardı, enflasyon küresel çapta bütün ülkeleri etkilediğinden dolayı bir durgunluk zaten oluşmuştu Avrupa piyasalarında. Doğal olarak bundan sonraki süreçte bu durgunluk artarsa ihracatımız açısından da tabii ki belli riskleri göze almak durumundayız artık. Yani dolayısıyla kesinlikle jeopolitik riskler ekonomiler üzerinde her zaman bir baskıdır. Yani hiçbir şey olmasa dahi onun beklentisi, jeopolitik risklerin yani piyasaları korkutması diyelim adeta ya da tedirgin etmesi dahi hem ülkemize gelecek uluslararası yabancı yatırım açısından, doğrudan yatırımlar açısından önemlidir. Hem de uluslararası ticaret anlamında çok önemlidir.
O yüzden tabii ki karamsar değiliz. Tabii ki bu olayların büyümeden atlatılır diye düşünüyoruz. Ama diğer taraftan da bu riskleri de mutlak suretle ekonomilerin göz önüne alması lazım. Bakın sabah itibariyle borsamızda dahi sınırlı da olsa %1,5'luk da olsa bir düşüş eğilimi var. Sadece bizim borsamızda değil, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de tamamında borsaların bir geri çekilme yaşandı.
Hı hı.
Bu bir risk algısıdır. Bu jeopolitik risk algısıdır. Doğal olarak bu tür riskli zamanlarda, jeopolitiğin gergin olduğu zamanlarda öncelikle ticari bağlantılar bundan etkilenir. Arkasından üretim boyutu, arkasından finans boyutu bütün alanları kapsayacak şekilde etkilenir. Dediğim gibi sadece bu şu andaki durum için düşünmemek lazım. Zaten küresel çapta çok büyük bir enflasyonla mücadele ediliyor dünyada. Ticaret daralmış durumda. Dünya Bankası'nın, IMF'in verileri ticaretin önümüzdeki dönemde daralacağına dönük olarak geliyor bakıldığında.
Hı hı.
İşte bütün bunlar esnasında bir de yeniden savaşın gündeme gelmesi, yeniden bu bölgede jeopolitik risklerin oluşuyor olması doğal olarak ekonomileri tedirgin ediyor. Ancak bunları alınacak tedbirlerle, önceden alınacak tedbirlerle, önceden bunların önünü almakla ekonomilerin en az şekilde etkilenmesini sağlamak lazım. Unutmamak lazım. Dediğim gibi bunu çok da hani böyle geniş anlamda piyasaları ürkütecek şekilde davranmamak lazım. Ama bir taraftan da önlemleri de yavaş yavaş almakta fayda var diye düşünüyorum. Eğer bu dediğimiz gibi jeopolitik risk yayılırsa, daha da genişlerse o zaman ekonomiler için çok ciddi sorun olur. Yoksa burada kalırsa, bu şekliyle kalırsa ekonomiler açısından çok kısa vadede hemen toparlanmayı da beraberinde getirecektir diye düşünüyorum İlke Hanım.
Evet, çok doğru. Dünya genelinde enflasyondan bahsettiniz. Aslında en çok merak edilen emekli maaşlarına değinecektim. Ancak konuyu dağıtmadan dilerseniz Hafize Gaye Erkan'ın açıklamasının da ardından enflasyonla ilgili de konuşmak isterim sizinle şimdi. Bu süreçte enflasyonun düşeceğine inanıyor musunuz? Böyle bir durum nasıl yansıyacaktır sizce? Ki zaten uzun vadeli bir plan açıklanmıştı ki hizmet sektörüne dair de hani enflasyon nasıl olsa artar düşüncesiyle insanların tüketim alışkanlıklarından dolayı biraz riskli görünüyordu enflasyonu düşürme çalışmaları. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi İlke Hanım, tabii Merkez Bankası'nın bu yıl için bir enflasyon tahmini vardı biliyorsunuz. %58 olarak tahmini ilan etmişti.
Evet.
Arkasından orta vadeli program geldi. Orta vadeli programda da biz enflasyonun %65'e o tahminin çıkarıldığını gördük. Zaten Bu orta vadeli programdaki tahminler de Merkez Bankası ile görüşülmeden alınmış tahminler değil. Yani ortak olarak bunlar oturuluyor, hesaplanıyor.
Tabii.
Daha sonra bu sayılar ilan ediliyor. Arkasından bu ay itibariyle enflasyonun %61'i aştığını gördük. Yani Eylül ayı rakamı itibariyle %61'in aşıldığını gördük. Geriye Ekim, Kasım, Aralık ayları kaldı. Yani 3 aylık dönemde de ortalama bazda çok düşük miktarda dahi düşünseniz 10 puanlık bir ilave dahi gelse bu %70'lerin aşılması manasına geliyor aslında bakıldığında. Şimdi elimizde böyle bir tablo var. Fakat şunu özellikle belirtmekte fayda var İlke Hanım. Yani enflasyonla mücadeleye hızlı ve etkin şekilde başlandı. Fakat enflasyonla mücadele hemen bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde, 3 ay içerisinde kalıcı olarak sonuç doğuracak unsurlar içermez. Dikkat ederseniz Merkez Bankası evet tahminlerini yeniledi. Diyor ki ben %65'lik enflasyon bekliyorum orta vadeli programa göre. Ona göre de faizleri şekillendiriyorum diyor. Ancak bu yaptığı hareketlerin etkileri bizim önümüze uzun vadede gelecek. Yani kademeli bir geçiş yaşandığı için, yani kademeli olarak dikkat ederseniz faizler, politika faizi %9 seviyesindeydi Mayıs ayında.
Evet.
Mayıs ayından itibaren yeni ekonomi yönetimiyle birlikte sürekli kademeli olarak artırıldı. Şu an %30 seviyesinde. Beklenen enflasyona baktığımızda bu seviyenin de hala düşük olduğunu görüyoruz. Bunu sadece biz görmüyoruz. IMF'in bugünkü öngörüsü çıktı. Orada da aynı şey söyleniyor. Dünya Bankası da aynı şeyi söylüyor. Dolayısıyla uluslararası beklentilerde de en azından enflasyona yaklaşacak bir faiz oranı beklentisi içerisinde piyasalar. Şimdi durum böyleyken sizin bahsettiğiniz enflasyonla mücadele ediliyor mu? Ya da yeterince ediliyor mu? Ya da yeterince sonuç alınabilecek mi söylemi bundan sonraki aşamada kademeli olarak önümüze gelecek. Yani biz bu faiz kararlarını alacağız. Bunun yansımaları gecikmeli olarak 3 ay geriden, 2 ay geriden gelecek.
Hı hı.
Zaten onun için Sayın Şimşek özellikle enflasyonla mücadelede sabırlı olunmalı, biraz sabra ihtiyaç var şeklinde beyanat veriyor. Çünkü alınan bütün bu parasal kararların, yani finansla ilgili kararlar alınıyor, faiz değiştiriliyor, piyasalar yavaş yavaş soğutuluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların etkilerini biz ancak önümüzdeki yılın ilk çeyreğinden itibaren görüyor olacağız. Zaten bütün beklentilerimiz 6 aylık süreç içerisinde en yakın zamanda bunun etkilerinin görülebileceğine dönüktü. Yani şimdi enflasyonla bunun dışında sadece faizlerle mücadele edilerek gidilmiyor.
Bakın Ticaret Bakanlığı her gün farklı bir karar alıyor. Yani Merkez Bankası bir taraftan kur korumalı mevduattan çıkmaya çalışıyor. Diğer taraftan Türk lirasını cazip hale getirip işte oradaki tasarrufları biraz artırıp tüketimi kısmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kredi kanalıyla, kredi daraltma kanalıyla özellikle tüketime gidecek, işte bizde hala çok canlı tüketim dikkat ederseniz, tüketime gidecek harcamaları kısma yoluna gidiliyor.
Tabii.
Ancak unutmamak lazım, bütün bunlar uygulamaya konulacak. Yani faizlerle birlikte bu söylediğim enstrümanlar da gündeme gelecek. Ancak burada kademeli olarak, aşamalı olarak bunun faydaları ortaya çıkacak. Bakın Amerika'da şu anda faizler 5,5 seviyesinde politika faizi. Enflasyon, en son açıklanan enflasyon rakamı Amerika Birleşik Devletleri'nde 3,7 seviyesinde biliyorsunuz. Ancak şunu unutmamak lazım. Amerika 2021'den itibaren faizleri artırmaya başladı. 2021'den bugüne kadar faizleri sürekli artırdı ve sıfırlardan 5,5.
Yani 2 senede gelinen nokta %3,7 dedi.
Yani evet, 2 senede gelinen sonra enflasyon dikkat ederseniz geri düştü.
Peki o zaman biz...
Tabii birebir Amerika ekonomisiyle aynı değiliz.
Evet.
Ancak normalde standart kurallar işliyor.
Tabii ki.
Yani daraltmalar yaşanacak, para politikası önce firmalar üzerinde, daha sonra tüketim üzerinde soğutmaya gidecek. Gittikten sonra işte tüketim azalınca, diğer taraftan finansmana çok bol olarak erişim kısıtlanınca o zaman yavaş yavaş daralma başlayıp enflasyon ivmelenmeye başlıyor.
Hı hı. Peki bu yaklaşımla 2026'da, özür dilerim sözünüzün arasına girdim ama 2026'da olacak mı, düşecek mi sizce enflasyon Gaye Hanım'ın dediği gibi? Tek haneliğe inecek mi?
Tabii şunu söyleyeyim. Eğer bu para politikası devam ederse, diğer taraftan enflasyonla topyekün olarak bu mücadele biraz daha genişletilirse, yani hem Ticaret Bakanlığı mücadele ediyor, hem işte sivil toplum örgütleri mücadele ediyor, hem toplum hem de devlet mücadele ediyor.
Hı hı.
Bu genişletilirse evet tabii ki düşecektir. Bakın 2003 yılında ortalama yıllık enflasyonumuz %72 seviyelerindeydi. Fakat 5 yıllık bir süreçte mücadele edildi. Yani hem faizler kanalıyla mücadele edildi hem de topyekün mücadeleler vardı hatırlarsanız.
Hı hı. %60'lara kadar indi.
Piyasayla mücadele edildi. O durumda ne oldu? Ancak 5 yıl sonra, 6 yıl sonra enflasyonda tek haneli rakamlar yakalanabildi hatırlarsanız o dönemde.
Yalnız şimdi hani önümüzdeki süreçte havaların da soğumasıyla elektrikti, doğalgazda onlara da %20 bir zam da gelecek. Aslında bu da enflasyonun daimi yükselten bir faktör olmayacak mı sizce?
Tabii bir taraftan üretici fiyatlarına yansıyacak şekilde hem elektrik üretimindeki doğalgaza hem de sanayi doğalgazına %20'lik zam zaten geldi bu ay içerisinde biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onlar tabii ki yansıyor İlke Hanım, hepsi yansıyacak. Ancak tabii bu düşüş senaryosu içerisinde zaten enerji fiyatlarındaki yansımalar, gıda fiyatlarındaki yansımalar zaten bunun içerisinde hesaplanmış durumda. Dolayısıyla bizim asıl, yani diyelim gıdayla, enerjiyle zaten mücadele edemiyorsunuz. Neden mücadele edemiyorsunuz?
Hı hı.
Neredeyse tamamına yakınını zaten ithal ediyoruz.
Dışa bağımlı.
Yani özellikle mazot ve benzinin.
Tabii.
Yani orada belki %1'lik, %2'lik kendi üretimimiz devreye girmeye başladı artık. Elektrikte bu kırıldı nispeten.
Hı hı.
Yani rüzgar enerjisi, işte güneş enerjisi vesaire çok çok artırıldı son dönemde. Ancak yani bu zaten bu söylediğimiz rakamların içerisinde öngörülmüş olan rakamlar. Yani enerjiyi zaten öngörüyoruz. Kurlardaki değişimi engelleyebiliyoruz.
Ya
Onu da öngörüyoruz.
aynen, yani belirtilen hedef içerisinde var zaten bu.
Ama bunun dışında var zaten, onun için kademeli olarak düşüyor. Yoksa deriz ki önümüzdeki yıl içerisinde tek haneli rakama ulaşacağız deriz. Böyle bir şey denilmiyor dikkat ederseniz. Çünkü mecburi olan, zorunlu olan bu tür gelişmeler var.
Evet.
Enerji fiyatları vesaire.
Doğru.
Bunlar bizim dışımızda. Küresel çaptaki fiyat gelişmeleri bizim dışımızda.
Hı hı.
Onları mevcut rakamlar içerisinde var olarak kabul ediyoruz. Daha sonra bu hesaplamaları yapıyoruz. İşte orada da iyi ihtimalle %33'tü biliyorsunuz gelecek yıl için Merkez Bankası'nın öngörüsü. Fakat son dönemde bu %33'lük rakamın %44'lere kadar çıkıldığı da görülüyor verilen mesajlardan.
Hı hı.
Dolayısıyla biz önümüzdeki yıl bu yıla göre biraz daha düşük enflasyonu göreceğiz. Ancak ondan sonraki yıl daha düşük enflasyon, işte o diğer yılda %15 biliyorsunuz beklenti. Ancak 2026'da tek haneli rakam öngörülüyor. Zaten aşırı dereceden soğuttuğunuzda da bu defa üretimi etkilersiniz, insanların sosyal durumunu etkilersiniz.
Hı hı. Tabii.
Yani bunu da sağlayamıyorsunuz. Yoksa enflasyonla mücadele ederken aşırı agresif davranarak da ani indirimler yapabilirsiniz İlke Hanım. Fakat bunun maliyetini karşılayabilir misiniz? Orası tartışılır. O yüzden diyoruz ki bunlar kademeli yapılmalı, yavaş yavaş yapılmalı.
Hı hı.
Enflasyon çok hızlı yükselir.
Kontrollü ve yavaş yavaş, evet.
Evet, enflasyon bir yıl içinde dahi çok hızlı yükselir ama bu enflasyonu düşürmek uzun vadeli, yani alacağınız kararlarda istikrarlı olmanız lazım, arkasında durmanız lazım, hazırlıklı olmanız lazım. İlerleyen aşamalarda kademeli düşüşü. Bir de enflasyon algıdır İlke Hanım, onu da unutmamak lazım. Eğer toplum düştüğünü görürse otomatik olarak fiyatlamalar aşağı gelir. Yani beklenti olumluya döndükçe
Evet, ya zaten şu süreçte şey Doğru. Şu süreçte şöyle bir yaklaşım var. İşte az önce söylediğim gibi nasıl olsa fiyat artacak diye çok fazla tüketim yapılıyor. Bu da muhtemelen enflasyonun daha da yükselmesine sebep olan bir yaklaşım herhalde.
Kesinlikle haklısınız İlke Hanım. Çünkü hani o beklenti, bakın hatırlarsanız ihtiyacımız olmadığı halde bile diyelim işte zeytinyağında çok net yaşandı bu, ayçiçek yağında hatırlarsanız.
Evet.
Yani olmayacak, yağ gelmeyecek, şu denildi, bu denildi. Herkes 10 teneke yağ almaya başladı. Ya bu beklentidir işte mesela, öne çekmedir. Talebi öne çekmedir. Talebi öne çektiğiniz anda da fiyatı da yukarı çekmiş oluyorsunuz aslında tüketimi artırarak. İşte o yüzden olumlu bakış artarsa ekonomiye dönük, bu olumlu algı, olumlu hava değişirse işte hem yurt dışından hem yurt içinden, o zaman bu beklenti de aşağı yönlü ivmelendiği zaman enflasyonla daha etkin mücadele etmiş olursunuz.
Hı hı, hı hı.
Yoksa sizin çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Muhakkak.
Yoksa akaryakıttaki değişim, dövizdeki değişim, bunlar zaten olması gereken olan unsurlar.
Tabii.
Bunları çok yoğun olarak değiştirmek mümkün olmuyor. Yani her tarafta küresel çapta petrol ham madde artarken, ham petrol fiyatı artarken siz doğal olarak çok ucuza bu petrolü değerlendiremezsiniz.
Hı hı.
Doğal olarak yukarı çıktıkça onu da fiyatlamanız lazım. O yüzden o taraflar hani nispi olarak mücadele edemediğimiz kısımlar.
Tabii.
Bizim mücadele etmemiz gereken kısımlar bu algıyla ilgili kısım özellikle bu toplumda olumluya döndüğü sürece oradan gelebilecek yük daha azalacaktır diyelim, öyle söyleyelim.
Evet, şimdi en çok da olumluya dönülmesi istenen mevzu tabii ki emekli maaşları. Milyonlarca emekli torba yasadan çıkacak sonuçları da bekliyor. Bu arada bugün bir haber geldi, çok müjdeli yasanın maddeleri olacağı söylendi torba yasanın maddeleri için. Siz neler söyleyeceksiniz? Bir açıklamanızda %15 anlaşılmıştı Ocak zammı emekliler için ama siz bir hesap yaptınız ve %50'nin üzerine de çıkabileceğini anlatmıştınız bir yayınınızda. Dilerseniz sizden dinleyelim.
Tabii İlke Hanım, burada iki farklı şekilde düşünmek lazım. Sizler de uzun süredir emekli maaşlarıyla ilgili yayınlar yapıyorsunuz. Burada destekler sağlıyorsunuz doğal olarak.
Hı hı.
Çünkü hakikaten 7500 lira alan emeklimiz var. Yani 7500 lira alan emeklinin de bu enflasyon şartlarında geçinme şartları çok zorlanıyor doğal olarak. O yüzden de hepimiz diyoruz ki burada emeklileri en azından asgari ücret seviyesine ulaştıracak nitelikte bunun en azından diyoruz.
Muhakkak.
Yani en azından bu kadarlığın bir artırılması lazım. Şimdi emekli maaşları düşünüldüğünde iki farklı yolu var. Bir tanesi memur emeklileri için farklı bir yol izleniyor.
Diğer taraftan diğer emekliler için, yani işçi emeklileri ya da işte özel sektörden emekli olanlar vesaire, bunlar için farklı bir yol izleniyor.
Hı hı.
Şimdi memur emeklileri memur maaşlarına tabi. Onlar sözleşmeyle yapılıyor biliyorsunuz. Bu sene içinde 2024'ün Ocak ayı, yani Ocak Temmuz ayı içinde %15'lik bir zam zaten şu anda memur emeklilerine verilmiş durumda.
Hı hı.
Peki oraya ne ilave gelecek? Oraya 2023'ün Temmuz'uyla 2024'ün Ocağı arasında gerçekleşecek enflasyonun farkı gelecek.
Hı hı.
Hatırlarsanız orada %6'lık bir sözleşme payı alınmıştı.
Evet.
Dolayısıyla işte ben bunu da eklediğimde bu oranın %50'nin üzerine çıkacağını çok net olarak söyleyebiliyorum. Yani şimdi yaklaşık olarak 6 aylık enflasyon farklı olarak %37'ye yakın bir rakam oradan gelecek aşağı yukarı.
Hı hı.
%15'likte rakam burada konulduğunda, tabii bunları net olarak söylüyoruz, %50'nin üzerini görecek bir memur emeklisi artışını Ocak'ta görebiliriz. Diğer taraftan diğer emekliler için ise, yani özel sektörden SGK'lı vesaire emekli olanlar için ise orada sadece bu 6 aylık kısımda gerçekleşen enflasyon farkı, o da %37'ye tekabül edecek bir rakamın geleceğini öngörüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani doğal olarak şimdiden Ocak ayında en azından hani en düşük emekli maaşının, bu 7500 lira olan emekli maaşının 10.000, 11.000 seviyesine kadar yükselebileceğini öngörüyoruz. Diğer taraftan memurlar için biraz önce söyledim, farklı bir yöntem. Fakat burada sadece maaş çalışılmıyor İlke Hanım. Yani 7500 lirayı biz 10.000 yapalım, 11.000 yapalım çalışılmıyor. Bugün Bakanlar Kurulu'ndan sonra bu açıklanacak net olarak.
Hı hı.
Şöyle söyleyelim, burada çalışılan bir unsur daha var. O da işte bu daralan makasın farklılaştırılması. Yani şöyle söyleyelim, en üst düzeyden prim ödeyenle en düşük düzeyden prim ödeyenin aldığı emekli maaşları birbirine yaklaştı şu anda. Doğal olarak toplumda şöyle bir algıyı beraberinde getiriyor.
Evet.
Emekli olduğumuzda en düşük ödeyenle en yüksek ödeyen arasında fark yoksa o zaman ne diye ben en yüksekten ödeyip de aynı maaşı alayım şeklinde bir algıya ulaştı.
Tabii.
Dolayısıyla burada bunlar da düzenlenecek. Yani o makas farklılıklarını gidermeye dönük çalışmalar da yapılıyor. Yani sadece bir zam değil bu. Eskiden olduğu gibi bu makas farkı açılırsa tekrardan o zaman daha iyi bir yapıya kavuşmuş olacağız. Çünkü siz diyelim çalıştığınız süre içerisinde diyelim aylık 10 bin lira emekliliğiniz için ödüyorsunuz. Ama diğer bir işçimiz 1000 lira ödüyor. Şimdi emekli olduğunuzda 10 bin lira ödeyenle 1000 lira ödeyen çok yakın alırsa O zaman 10 bin lira ödeyen şu gününde 10 bin lira ödemeyip o da 1000 lira ödeyip ilerleyen aşamaya doğal olarak işi bırakmak istiyor. Onun için bu farkların yeniden hesaplanması, yeniden bu makasın daraltılması gerekiyor. Şu an yapılan çalışma da bu zaten tam anlamıyla. Yani hem bir taraftan biz emekli maaşlarına zammı göreceğiz, hem de bir taraftan o makastaki daralmanın yeniden planlanması, ayarlanması, ücret farklılıklarının giderilmesi gündeme gelecek önümüzdeki dönemle ilgili İlke Hanım. Buyurun.
Evet, gerçekten güzel açıklamalar hepsi. Dilerim dediğiniz gibi olur. Çünkü gerçekten emekliler de gözü kulağı her şekilde bu haberleri bekliyorlar. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere İlke Hanım.
Sağ olun, hoşça kalın. Değerli izleyicilerimiz, gündeme dair merak ettiğiniz soruların cevaplarını programımızda alabilirsiniz. Görüşmek üzere.